Bunun yarısı diyelim limon tuzu ve böyle bir su bardağı toz şekeri döküyorum ve bunu böyle ovmaya başlıyorum. Suyu çıkana kadar ovacağım. Bunu gül mayası yapacağım. Ve ovduktan sonra zaten bu çok azalıyor. Reçel yapacaksanız önce şerbetini kaynatıp sonra bu ovduğunuz gülleri içine atacaksınız. Şu sadece havalelidir gül yaprakları. Böyle şekerle ova ova, bakın şu duruma gelene kadar ovuyorsunuz. Bakın. Bu su gül yaprağının suyu. Ne kadar güzel. Bazıları bunun içine kırmızı gül de atıyorlar. Şerbet yapacağım. Şöyle ölçtüm. Ölçüle. bir kilogram toz şeker. Böyle şöyle bir bardak su, ikinci bardak su. Bunu kaynatacağım. Ekliyorum. Limon tuzunu ilave ettikten sonra on dakika daha kaynattım.